Allah insanı mükerrem bir varlık olarak, değerli bir varlık olarak yaratmıştır. İnsan dediğimiz şey bütün azalarından, organlarından ibaret bir varlıktır. İnsanın tamamı mükerrem olduğu gibi, değerli, kıymetli olduğu gibi onun herhangi bir azası da öyledir. Söz gelimi nasıl bütün vücudumuz, bedenimiz değerli ise gözümüzde, kulağımızda, başımızda, elimizde değerlidir. Sadece insanın değeri insanın canlı olması halinde de değildir. Cenab-ı Allah insanı hem canlı iken hem de ölüyken değerli kılmıştır. Bundan dolayı Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam insana hayattayken de öldükten sonra da saygı göstermemiz gerektiğini bize öğretir. Nasıl hayattayken bir insanın kemiğini kırmak doğru değilse, ölmüş olan bir insanın kemiğini kırmak, onun vücut bütünlüğüne müdahale etmek de bir zaruret olmaksızın asla caiz olmaz. Binaenaleyh biz bundan dolayı ölmüş olan insanlarımızı kemal-i hürmetle, edeple yıkayarak temiz bir kefene sarıp sonra toprağa defnediyoruz. Niye? Topraktan geldik, hepimiz toprağa döneceğiz. Binaenaleyh insandan kopan şeylerin de doğrudan toprağa gömülmesi gerekir. Mesela Allah muhafaza etsin, insanın bir uzvu kangren olması nedeniyle kesilecek olsa, ayağı kesilecek veya eli kolu neyse kesilecek olsa, kesilen bu parçanın da temiz bir beze sarılmak suretiyle toprağa defnedilmesi gerekir. Nasıl olsa öldü, ne yapacağız bunu diye çöplüğe vesaireye filan atmak doğru olmaz. Aynı şekilde insanın parçalarının saçı olsun, efendim tüyü olsun, kılı olsun, tırnağı olsun, bunların da mümkün mertebe toprağa gömülmesi istenir. Toprağa gömülme fırsatı yoksa o zaman toprağa gideceği düşünülen bir yere bir torbanın içerisinde konulmak suretiyle bunlardan kurtulunur. Ama imkan varsa insan bu tür kendisinden kopan, ayrılan parçaların da özenle toprağa gömülmesine dikkat etmesi gerekir. Çünkü bizden olan parçalar, yani biliyorsunuz bugün artık bilim tespit etti ki insanın en küçük parçasında DNA üzerinden bütün insanın haritaları, gen yapısı mevcut. Binaenaleyh her bir cüzümüz, her bir parçamız aslında bizim bütünümüzü temsil eden bir mahiyette. Buna dikkat etmek lazım mümkün mertebe. Bunu efendim özellikle de bugün Ki hayat tarzında çok da sağlayabilmek kolay değil. Ama insan niyet ettikten sonra bunu yapabilir. Efendim banyoda temizlik yaparken veya efendim el ayak tırnaklarımızı keserken onları bir kenara koyup toprağa atabilme imkanı da var. Bu olmadığı zaman da dediğim gibi bir poşete koymak suretiyle efendim bunları bir yere bırakmak da mümkün.
O yer çöp olabilir mi hocam?
İşte ben adını söylememeye gayret ediyorum ama siz daha cesur çıktınız. Allah,
Çünkü başka bir yer yok yani dinleyicilerimiz <laughs> yani kesin bir şey yani duysunlar sizden.
yani tercih edilen toprağa bırakılması, doğrudan bırakılamıyorsa da dolaylı olarak bu dediğiniz şekilde bırakılabilir.
Evet.